Böyle 80 yaşında köyde yaşamış, hayatı boyunca köyde yaşamış adamlar. Böyle hava günlük güneşlikken bir bakar, şöyle bakar, rüzgara bakar falan. Yarın büyük yağmur var der, rahat olun der. Lan nereden anladın? Bu bir deneyimdir, yaşım verdi. 15 gündür burnuma lağım kokusu geliyordu.
Hocam şöyle bir şey yapalım mı? Bunu devam ettirelim.
Kokladıkça lağım kokusu geliyor. Bakın lağım derken tabii sosyeptik anlamında söylemiyorum.
Anladım.
Türk futbolundan bir kötü koku gelmeye başlamıştı. 15 gündür bunu hissediyorum. Bu pozisyona dünya üzerinde sahada olan, bakın burada sıkıntı Yunus'un niye çalmadığı değil.
Herkes penaltı.
5. hakemin 1 metreden bu penaltıyı niye verme hocam verme.
Niye vermedi? Verme deyip demediğin için tebrik etmek lazım.
Hayır, şayet demişse diyorlar arkadaşlar Lig TV'de.
Öyle bir şey dediyse o 5.
Ya demesin, hiçbir şey ağzından çıkmasın.
hakem biter.
Onun görmemesi son derece manidardır beyler. Şimdi nasıl baktığına bağlı. Nasıl baktığına bağlı.
Telefonları biraz mikrofondan uzaklaştıralım. Yine çok şikayet gelmeye başladı.
İki haftadır son derece büyük rahatsızlıklar duyuyordum bazı şeylerden. Bu akşam itibariyle baronların isteği olmuştur. Kaldı ki baronların ne yapabileceği konusunda fikir yürütebilen veya koku alabilen Sinan Engin kardeşim de 15 gün önce bana bu iş böyle gitmez, kafa kafaya gelirler hoca demişti. Haklı çıktın, tebrik ediyorum Sinan.
Ben de dedim.
Ama lanet olsun böyle Türk futboluna. Lanet olsun Türk futbolunda baronluk yapanlara.
Ahmet Hoca'nın tweetleri bir gelsin o zaman konuşurken.
Bak bak Rasim ne diyor? Ben de dedim diyor.
Neyi?
Ben en başından beri bu
Ben de dedim diyor.
Ay sen o baronların ne yapmak istediğini bilemezsin de Sinan hisseder onu, kokusunu alır.
Ersun Yanal, ben baronları falan bilmem.
Ama ben şuna bakarım. Bakın çok açık bir şey söyleyeyim mi?
Ben illegal baronları hocam gibi tanımam.
Bak çok açık bir şey söyleyeyim mi? 9 Şubat Türk futbol tarihinin rezil ve kara gecelerinden biridir.
O anlar o şeyler.
Türk futbolundaki, evet kardeşim,
Ahmet Hocam, Türk futbolunda 9 Şubat operasyonu 17.45 itibariyle başlamıştır.
Ya ne diyor bu ya?
bitmiştir.
Bitmiştir.
Evet.
Ve altta da diğer tweetleriniz.
Maçın bitmesi. Evet. Evet.
Ne demiş?
Siz okursanız sizin
Tam bir
Dur konmuyor abi.
ağzınızdan
Ekran
operasyon diyor.
Şimdi konuşsana Zekeriya Alp demişim.
görünmüyor ekran.
Çünkü Zekeriya Alp geçen sene Fenerbahçe Beşiktaş maçından sonra konuşan, bu sene Kasımpaşa Beşiktaş maçından sonra açıklamalar yapan Zekeriya Alp'in böyle operasyonel bir
Evet.
Oh.
geceden sonra ligin tekrar kafa kafaya geldikten sonra ondan beni doyurucu, Türkiye'yi tatmin edici bir açıklama bekliyorum.
Peki bir şey soracağım sana. Şu anda MHK başkanısın.
Hocam illa Fenerbahçe şampiyon yapacaksın değil mi?
Hocam MHK başkanısın.
İlla Fenerbahçe şampiyon yapacaksın. Ya kardeşim ibre döndü.
Senin hakemin bu hatayı yaptı bugün. Nasıl bir açıklama yaparsın?
Ha, ya hiç konuşmayacaksın görevde ya da bazı acılı maçlardan sonra konuşacaksan bu akşam da konuşacaksın.
Mesela ne demen lazım?
Çıkacaksın, bu akşam çıkacaksın eğer. Şimdi bak sen bana sordun, ben hiç konuşmam. Hakemin hatasından, şusundan, busundan sonra konuşmam. Lehte veya aleyhte ama geçen sene Beşiktaş'ın gazını almak için konuşuyorsan, bu sene Beşiktaş Kasımpaşa maçından sonra açıklama yapıyorsan bu akşam da bakın tekrar söylüyorum 9 Şubat 2014 Türk futbolunun kara gecesidir. Bu dakikadan sonra Türk futbolunda bu sezon için birçok şey eskisi gibi olmayacaktır. Bunun zaten çarşambanın, perşembenin gelişi çarşambadan belliydi.
Hocam.
25 yıllık birikimim, bazı hatalar vardır. Hakem burada bu hatayı yapabilir dersin.
Evet.
Ben bu akşam bak şeye de kabul ediyorum.
Egemen'in hafif böyle kalça çıkığı hareketi de yanında. O konuda okey.
Ya var, hafif orada bir şeylik var, evet.
O konuda okey.
Evet.
Ama o penaltıyı vermemesi 5. hakemin benim için son derece rahatsız edicidir ya.
İşte hocam ben sana... Hocam bak. Şimdi bizi...
Öyle bir şey yok.
Herkes. Tabii.
Herkes şike yaptı. Siz de yaptınız. Ama şike yapanların binde 999'u futbol tarihinde yakalanmadı. Siz yakalandınız. Çünkü ha şunu tartışırım.
Kasten.
Radar sıza kasten mi tutuldu yoksa radar o kendiliğinden onu tartışırım.
Doğru.
O beni de aşıyor ayrıyeten.
Güzel, güzel çerçeve koydun.
Çünkü bu son 17 Aralık'tan sonra yaşananlar, dile getirenler insanların kafasına ne oluyoruz dedi. Ama şu var. Türkiye'de amatör takım, 3. Lig, beyaz grup, bilmem ne grup, Bank Asya, PTT Lig, Süper Lig, 4 büyük falan. Bu takımların %99'u ömrü hayatlarında en az bir defa şike yapmışlar.
Kesin.
Buna Fener'de dahil, Galatasaray'da dahil, Beşiktaş'ta dahil, Trabzon'da dahil. Efendim neredeyiz biz? Fulya mı? Fulya Spor dahil amatör takımı kimse. Bunlar yapmıştır.
Sürsür bağlar.
Herkes yaptı, biz yapmadık yemek son derece yanlış ve akıl mantığa aykırı bir şeydir. Şu anda 2. ligde, 3. ligde yapılıyor diyorsanız gideceksiniz, suç duyurusunda bulunacaksınız belgeleriyle. Sanıyorum o şike davasını yürüten organize polisi Mutlu Ekizoğlu şu anda Siirt Emniyet Müdürü.
Siirt İl Emniyet Müdürü.
Onu da itham altına alan, belki de doğrudur bilmiyorum ama ispatlaması gereken Sayın Aziz Yıldırım'dır.
Onu yap. Onu söylüyor.
Ha, hakemle ilgili eleştirilerine %100 iştirak ediyorum.
İspatlaması lazım yani. Mutlu Ekizoğlu şikeci diyor.
%100 iştirak ediyorum. Trabzon balıklar, balık, şu var bir defa şu var bakın. Ortada mahkeme, Yargıtay, sportif ceza, UEFA, KAS varken artık o dosyanın ancak şunu tartışırsınız. Bu kasten yapılmış Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe'ye yönelik bir operasyon, mahkeme miydi yoksa kriminal bir olay mıydı?
Ona odaklanmak.
Bu konuda bir şey, bana göre hala kriminal bir olay. Ama Rasim diyor ki hayır, bu Aziz Yıldırım bellendi, hedefe konuldu, ona göre deliller oluşturuldu.
Hocam bana göre hala kriminal olay deme. Sen olaya sportif açıdan bakarak söyle.
Hayır, ben böyle düşünüyorum. Aksini sen düşünüyorsun ama bunu zaman gösterecek. İspat olması lazım.
Hayır yani bak şu an anlamda söylüyorum.
Ama şu var. Başka türlü söyleyeyim.
Yani sen sportif ol, sen kendini de lüzumsuz bir şeye sokma.
Şimdi bakın. Hiç kimse kime? Bir dakika anladım.
Sen sportif spor adamı olarak baktın.
Şunu söyleyeyim. Kardeş, papelere papelere baktın mı genişinden, tersinden, düzünden.
Ben senin için söylüyorum bunları.
Sayın Başkan. En az 3 maç diyorum. Ne gariptir ki. Ne gariptir ki. O şike dosyasında çok irdelenen ve şike kararı verilen maçların baktığımızda Eskişehir, Karabük ve Sivas maçlarında bu sene ard arda yenilgiler aldı. Yani ilk devrenin, ilk birinci sezonun ilk yarısının son haftası ve olmak üzere.
Ne demek bu yani şimdi?
Yani şike olmayınca yendiler demeye mi getiriyor?
Hayır hayır, yanlış anladın.
Böyle bir şey.
Bir dakika, bir dakika, bir
Ben demedim abi.
Öyle
dakika.
Sana soruyorum.
Bunu, hayır hayır, bunu çok garip bir tesadüf anlamında söylüyorum.
algılanabilir.
Ama şunu söyleyeyim, hislerimde hiç yanılmam. Bir adam konusunda, kadın konusunda, olacaklar konusunda 15-20 gündür burnuma Çok kötü kokular geliyordu. Ve şu anda da o tabloyu söyleyeyim. Kaldı 4 puan. Artta şunu söyleyeyim. Ersun Yanal hakkını fazla yemeyin. Niye yemeyin? Fenerbahçe bugün Egemen atılana kadar, hatta atıldıktan sonra da ilk devrenin tamamında çok iyi oyun ortaya koydu. Daha da tuhafını söyleyeyim. İşte bazen de Allah istemez.
2-0 yenilgide
Hocam.
1-0 öne geçiyordu Fenerbahçe, döndü gol oldu.
Ersun'un hiçbir kabahati yok hocam ya. 2-0 Ersun.
Evet, şimdi konu